Her günün her saatinde Washington DC'deki bu devlet tesisinde kağıt paraya dönüştürülüyor. Talebe yetişebilmek için bu makineler 7/24 çalışarak her gün ABD ekonomisine 500 milyon dolardan fazla para basıyor. Ancak bu gerçekte üretilen paranın çok küçük bir kısmı. Paramızın çoğu dijital olarak var oluyor ve bu miktar şu anda her gün 4 milyar dolardan fazla artıyor. Peki tüm bu para nereden geliyor? Banka hesabınıza ulaşmadan önce sayısız kez el değiştirerek insanlardan, devletlerden ve işletmelerden geçiyor ve hepsi yalnızca bir bilgisayara yazılarak yaratılıyor. Bu videoda paranın gerçekten nasıl çalıştığını, ülkeyi nasıl yönlendirdiğini, fiyatları nasıl artırdığını ve sonunda sizi nasıl borca soktuğunu göstermek için tüm sistemi modelledik. Ancak bugünkü noktaya nasıl geldiğimizi tam olarak anlamak için paranın olmadığı bir zamana gitmemiz gerekiyor. Binlerce yıl önce bir çiftçi yeni bir araca ihtiyaç duysaydı yerel alet yapımcısına giderdi. Çiftçinin karşılığında verecek bir şeyi yoktu. Bu yüzden ikisi de çiftçinin gelecekte ona bir şey borçlu olduğu konusunda anlaştı. Alet yapımcısı çiftçiye güvendiği için bu gelecekteki değer sözü kabul edilebilir bir ödeme şekliydi. Nitekim 2 hafta sonra çiftçi geri geldi ve ona çiftliğinde ürettiği yiyeceklerden verdi. İşlemleri kolaylaştırmak için insanlar sığır, tahıl ve tuz gibi daha yaygın kullanılan nesnelerle ödeme yapmaya başladı. Herkesin bu şeylere ihtiyacı vardı ama bunlara ulaşmak zordu ve onları değerli yapan da buydu. Artık çiftçi bir alet alabilir ve karşılığında adil bir takas gibi görünen belirli miktarda tahıl ödeyebilirdi. Bu işlemi hızlandırdı ve her iki taraf da kendileri için değerli bir şeyle oradan ayrıldı. Ama sonunda ticaret talebi çok arttı ve rastgele büyük nesnelerle ödeme yapmak yeterli olmamaya başladı. İnsanlar sonunda altın ve gümüş gibi metal paraları kullanmaya karar verdi. Çünkü bunlar küçüktü, son derece değerliydi ve sığır ya da tahılın aksine sonsuza kadar dayanıyordu. Bir anda dünya genelinde ticaret açıldı ve Çin'den Avrupa'ya kadar her yerde alım satım yapılmaya başlandı. Ancak bu kadar çok altınla seyahat etmek hem ağır hem de tehlikeliydi. İşte para fikrinin değişmeye başladığı dönem buydu. 17. yüzyıl Londra'sında güvenilir kuyumcular insanların altın paralarını küçük bir ücret karşılığında saklamaya başladı. Karşılığında müşteriye altını istedikleri zaman geri almalarını sağlayan bir kağıt verdi. Bu kağıdın kilit noktası müşterinin herhangi bir kasabada herhangi bir kuyumcuya gidip aynı miktarda altını geri alabilmesiydi.
Kağıdın kendisinin içsel bir değeri yoktu ama altın kadar değerli hale geldi. Bu kağıtlar o kadar kullanışlıydı ki insanlar bunları alıp satmak için kullanmaya başladı. Kuyumcular insanların çoğunun altınlarını geri almaya gelmediğini fark etti ve müşterilere sahte söz notları vermeye başladılar. Faizle geri ödenmesi gereken anında yaratılmış para. Bu, altın rezervlerinden çıkarılmayan sahte bir paraydı. Bir kuyumcu 100 altınlık kredi verdiğinde 100 altın yoksullaşmıyordu. Sadece müşteriye 100 altın değerinde sahte bir kağıt veriyordu ve bu her yerde harcanabiliyordu. Sonunda müşteri krediyi ve ücretini geri ödediğinde kuyumcu 105 altın daha zengin oluyordu. Üstüne üstlük müşteri bu parayı bir şeyler almak için harcadığında karşı tarafı da zenginleştiriyordu. Bu tek krediyle toplam para arzı 100 altın artmış oluyordu. Oysa yeni hiçbir altın üretilmemişti. Bu, insanların elindeki paranın aslında var olandan daha fazla olduğu anlamına geliyordu. Herkes aynı anda notlarını altına çevirmek istemediği sürece sorun yoktu. Kuyumcuları bankalarla ve söz notlarını dijital parayla değiştirirsek bugünkü para sistemine sahibiz. Günümüzde neredeyse her şey dijital olarak alınıp satılıyor ama biliyor muydunuz? Veri komisyoncuları kişisel verilerinizi satın alıp satıyor. Bu dolandırıcılık, kimlik hırsızlığı, takip ve taciz gibi şeyler için size karşı kullanılabilir. Üstelik pazarlama ajansları verilerinize ulaştığında size bitmek bilmeyen bir spam yağmuru göndermeye başlıyor. İyi haber şu ki kişisel bilgilerinizi koruma ve kaldırma hakkına sahipsiniz. Tek yapmanız gereken Delete Me'ye kaydolmak, bugünün sponsoru ve onlar yüzlerce veri komisyoncusundan kişisel bilgilerinizi arayıp kaldırmaya başlıyor. Verilerinizin ne kadarının ve nereden kaldırıldığını gösteren bir rapor alacaksınız. Delete Me, yıl boyunca bilgilerinizi veri komisyoncularından uzak tutmak için çalışmaya devam edecek. Ayrıca sevdiklerinizi de korumak için bir aile planı mevcut. Bilgilerinizi kaldırmak ve kendinizi korumak için joindeleteme.com/space adresini ziyaret edin ve ödeme sırasında space kodunu kullanarak %20 indirim kazanın. 100 yıl kuyumcuları sahte para dağıtmaya başladığında bunun ekonomi üzerinde derin bir etkisi oldu. Daha önce sisteme yeni para giremezdi ve mevcut para yapılan her işlemde yalnızca el değiştirirdi. Ancak bu sistemin büyük bir kusuru vardı. Aralarında toplam 100 dolar bulunan 4 kişilik bir grup hayal edin. Birinci kişi ikinci kişiye yiyecek için ödeme yaparsa para el değiştirerek dengesizleşir. Sonra ikinci kişi dördüncü kişiye bir hizmet için ödeme yapar ve para yine el değiştirir. Dikkat edin, para her el değiştirdiğinde değer yaratılır ve üretkenlik artar. Fakat eninde sonunda para arzı dengesizleşir ve daha az kişi ticarete katılabilir. Bu da ticareti yavaşlatır ve üretkenliği azaltır.
Bu sistem ancak herkesin tam olarak aynı anda birbirine tam olarak aynı miktarda ödeme yapmasıyla çalışır. Ki bu gerçek dünyada imkansızdır. Sisteme daha fazla para eklemek ise ekonomiyi hızlandırır, işletmelerin büyümesini, ürünlerin üretilmesini ve nihayetinde medeniyetimizin ilerlemesini sağlar. Bu nedenle sürekli bir yeni para akışı mevcut sistemimizde kritik öneme sahiptir.
Peki bu nasıl yapılır?
Bankaları paramızı saklayan yerler olarak düşünürüz ama aslında olan bu değildir. Bankaya paranızı verdiğinizde banka size borçlanmış olur. Banka hesabınızda gördüğünüz rakamlar kasada duran gerçek para yığınları değildir. Banka size borçlu olduğunu gösteren söz notlarıdır ve istediğiniz zaman geri alabileceğiniz anlamına gelir. Kredi de aynı şeydir. Sadece tam tersi yönde işler. Bankalar bize para verdiğinde biz onlara borçlanırız ve geri ödemek zorundayız. İşte paranın gerçekten yapıldığı yer burasıdır. Kuyumcular gibi bankalar kredi verdiğinde yoksullaşmaz, sadece banka hesabınıza yeni para yazarlar. Bu, daha önce var olmayan yepyeni bir paradır. Tek fark, siz bunu geri ödediğinizde paranın iptal edilmesi ve bankanın sadece faizi elinde tutmasıdır. Ama o krediyle bir araba aldınız ve o para sonunda galerinin çalışanlarına ulaştı. Sonra onlar o parayı harcadı ve yüzlerce yeni işlemin oluşmasını sağladı. İşletmeleri güçlendirdi, yeni teknolojiler oluştu ve yiyecek sağlandı. Tüm bu değer ve üretkenlik yeni para sisteme girmeseydi asla gerçekleşmezdi. Sorun şu ki üretkenlik yeni para yaratıldığında her zaman artmaz ve bu enflasyona neden olabilir. Toplum daha az mal üretmeye başlarken sisteme daha fazla para eklenirse daha az mala karşı daha çok rekabet olacağı için fiyatlar artar. Bu nedenle bankaların ne kadar para yarattığını sınırlaması gerekir. Geçmişte bankalar sadece sahip oldukları nakit rezervinin bir kısmını ödünç verebiliyordu. Günümüzde ise bankaların neredeyse sınırsız para yaratma özgürlüğü var. Yedek paraları azaldığında Merkez Bankası'na gidip daha fazla para isteyebiliyorlar. İşte işlerin çılgınlaştığı yer burası. Yeni para yaratmak için hükümet bir tahvil oluşturur. Bu, sabit gelir sağlayan bir kredi gibidir. Bankalar, şirketler ve yabancı ülkeler bu tahvilleri ABD hükümetinden satın alır ve bu para akışı devletin bütçesine gider. Hükümet bu parayla şirketlere ve insanlara öder ve para sonunda bankalara geri döner. Sorun şu ki ABD hükümeti neredeyse her zaman kazandığından daha fazla harcar. Bu nedenle tahvil alanlara sürekli borçludur. Bu borcu ödemek için de vergi mükelleflerinin parasını kullanır. Geçen yıl hükümet yaklaşık 7 trilyon dolar harcadı ama vergi gelirleriniz bunu karşılamaya yetmedi.
Bu yüzden hükümet daha fazla para almak için yeni tahviller yaratmak zorunda kaldı. Bu da borcunu daha da artırdı ve döngü devam ediyor. Kulağa çılgınca gelse de borç yoluyla para ekleme sistemi dünyanın büyük kısmında böyle işliyor. Bu mutlaka kötü bir sistem değil. Sadece maksimum verimlilikte çalışmıyor. Eğer bankalar parayı işletmeler, eğitim ve altyapı gibi daha üretken şeyler için yaratsaydı, sisteme giren bu paranın uzun vadede daha yüksek getirileri olabilirdi.